Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Kolay gelsin. Karatekin Mahallesi muhtarımı Salim Koçer abimizle birlikteyiz. Sayın muhtarım nasılsın? Ne var ne yok?
Hamdolsun, güzellik.
İyi maşallah. Yaz dedik, yaz bitti.
Kış geldi.
Kış geldi. Nasıl durumlar diye sorsak.
Kemerleri sıkıyoruz, kış geldi yani.
Evet, nasıl durumlar?
İyi.
Vatandaşın durumu nasıl?
Vatandaşın durumu zayıf yani.
Zayıf mı diyorsun?
Zayıf.
Kış geldi. Peki Karatekin Mahallesi'nde vatandaşın durumu nasıl muhtarım?
Vatandaşın durumu
Şöyle biraz yanaşırsan, pek uzak durdun. Heh.
evler tepelerine göçüyor.
Evler tepelerine göçüyor.
Aynen doğru.
Ne olacak peki muhtarım?
Vallahi ne diyeyim ben ya, işte bunu anlayanlar anlasın yani.
Anlayanlar anlasın.
Aynen.
Bir Cumhur İttifakı var Çankırı'da.
Sözde.
Nasıl olacak peki? Ev kiraları olmuş 4 lira 5 lira. Ne diyor muhtarım sen bu işe?
Aynen öyle. Aynen. İşte bu büyük yöneticilerimizin zaafı yani.
Büyük yöneticilerimiz derken?
Mesela milletvekillerimiz, belediye başkanımız bu işle ilgilenmiyor.
Yan yana gelemiyorlar mı muhtarım ya?
Gelmiyorlar.
Niye gelmiyorlar?
Defalarca da ben bunda talepte bulundum, bir yan yana gelin. O diyor beni çağırmıyor, öbürü diyor beni kale almıyorlar. Burada ortalıkta şeyden vatandaş kaybediyor yani.
Şimdi Çankırı'ya TOKİ gelmedi. 150 tane falan bir dairede Çankırı'ya yetmez zaten değil mi?
Yetmez.
Karatekin Mahallesi'ne, İncirli Çeşme Mahallesi'ne, Fatih Mahallesi'ne.
Aynen, aynen.
Peki bununla alakalı bir çalışma var mı muhtarım ya?
Yok. Yok.
Mahalle sakinleri, muhtarlar olarak.
Yok. Yani sözde belediye başkanımız ben kendim yapacağım artık diyor. Biz de bekliyoruz yani.
Öyle mi?
İnşallah.
Belediye başkanımız kendisi yapacak.
Kendim yapacağım diyor.
Hay maşallah.
Biz de ona teşekkür ederiz yani böyle bir çalışma yaparsa.
Kaç daire yapacakmış peki?
Mahallenin hepsini yıkacağım diyor ya.
Hepsini yıkacağım yapacağım diyor.
Aynen öyle diyor.
Muhtarım bir daha tekrarlar mısın?
Hepsini yıkacağım, yapacağım.
Çankırı Belediye Başkanımız?
Karatekin Mahallesi'ni, İncirli Çeşme'ye hepsini yıkacağım, yapacağım müteahhitlerle birlikte diyor yani. Müteahhitlere vereceğim.
Allah Allah.
Aynen öyle.
Vallahi o zaman var ya.
Böyle bir çalışma var.
O zaman
Patlatır yani böyle bir şey yaparsa.
Vallahi hem patlatır bir de şu var, MHP de patlar Çankırı'da.
Patlatır yani. Aynen doğru.
Allah razı olsun deriz. Peki ne zaman?
Biz de Allah razı olsun deriz tabii.
Başkanım şöyle bir yanaşırsam belediye başkanımız gerçekten böyle bir şey yaparsa yani Çankırı tarihine ismini İsmail Hakkı Esen olarak altın harflerle yazdırır.
Yaparsa tutulamaz yani. Altın harflerle yazılır yani.
Vallahi bravo.
Aynen.
Peki başkanım ne zaman başlar tahminen?
Yarın başlasın yani.
Yarın başlar.
Yarın başlasın.
Yarın başlasın değil mi?
Tabii canım.
Gücü var aslında normalde.
Yapabilir yani.
Bir de şu var, İsmail Hakkı Esen maşallah.
Yaparım derse yapar
Ben yaparım dediği anda yapmayacağı bir şey yok.
Yani. Aynen öyle.
Hepsini yapıyor.
Yapıyor.
Allah razı olsun. Allah gücünü artırsın.
Amin amin.
Dediğim gibi yani eğer ki Fatih Mahallesi, İncirli Çeşme, Bir de neresiydi muhtarım?
Karatekin Mahallesi.
Karatekin Mahallesi. Buraları belediye başkanımız yıkıp kendisi yaparsa Çankırı tarihine ismini
Altın harflerle yazdırır.
bitti. Buradan başkanımıza selamlarımızı söylüyoruz.
Selam var.
İnşallah bu dediğini yapma gücüne sahip olur diyelim.
Sahip olur diyelim. Tabii tabii.
Çankırı sevinsin, vatandaşlar sevinsin.
Tabii tabii.
Gerçekten de ev kiraları uçmuş gitmiş durumda. 4.000 lira, 5.000 lira vatandaşın kira verecek durumu yok.
Aynen. Yok. Yarın Cumhurbaşkanlığında da bu konuyu dile getireceğim, yazacağım. Cumhurbaşkanımıza da vereceğim bunu yani.